Zamanın en güçlü ve zengin krallığı Randall artık düştü. Prime taşının kirlenmesiyle acımasız yaratıklar doğdu. Kana olan doymak bilmeyen açlıkları ve Randall'ı ele geçirme arzuları çok büyüktü. Bu yaratıklar büyüdükçe büyüdü. Sayıları inanılmaz derecede arttı ve insanlarla yaratıklar arasındaki engeli yavaş yavaş kaldırmaya başladılar. Bu kötü, kederli krallığın hala küçücük bir umudu var. Bir takım silahlı ve zırhlı şampiyon canavarları şehirlerinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Ya hep birlikte savaşırız ya da tek başımıza ölürüz. Canavarlar tarafından işgal edilmiş bu dünyada yeteneklerinizi sınayın. Bu bedava MMO'da avcılara katılın ve devasa canavarları avlamaya başlayın. Saldırılarınızı ve savunmalarınızı iyi zamanlayın. Hayatta kalabilmek için bu çok önemli. Canavarlara karşı canavarlarla savaşın. Conquest Crafting sistemiyle Randall'ın harikalarını keşfedin. En kıymetli eşyaları bulun ve onları hemen kuşanın. Korkunç canavarları öldürün ve onların pençelerini, boynuzlarını ve diğer ölümcül parçalarını silahınız olarak kullanın. Ücretsiz MMORPG oyunlarından biri olan RaiderZ'da canavarlarla savaşmalı ve hayatta kalmayı başarabilmelisiniz. Randall Krallığındaki canavarlar sizinle kibarca savaşmazlar. Bu devasa yaratıkların amacı sizi ezmek, fırlatmak, öldürmek, hatta sizi yemektir. Keskin dişleri ve güçlü darbelerine karşı koyabilmelisiniz. Karakterler oyuncuların tarzına göre gidişat gösteriyor. Çeşitli silahlar arasından istediğinizi seçin. Yeteneklerinizi ve savaş tarzınızı belirleyin. Ve savaş alanında Defender, Cleric, Berserker ya da Sorcerer rollerinden birini yapın. Kendi karakterinizi istediğiniz şekilde yaratabilirsiniz. Bunun için farklı silah türlerinden faydalanabilir, yeni özellikler edinebilir ve 4 farklı combo sisteminden birini seçebilirsiniz.
Berserker ağır silahların kullanımı konusunda başarı sağlar. Ağır silahların kullanımı ağır hasar verebilme faydasını sağlamasına rağmen saldırı hızındaki yavaşlık ve hareket kısıtı ile dezavantaj sağlamaktadır. Becerilerini rakiplerinizi yıkmak için kullanabilirsiniz. Cleric, kullandığı asaların baş kısmı ile düşmanlarına zarar vermek için yaratılmıştır. Ayrıca büyülü güçlere sahip asalar ile düşmanlarınıza uzak mesafelerden zarar verebilirsiniz. Defender, büyük kalkanı ile dikkat çekmeyi başarıyor. Özellikle savunma yönü gelişmiş olan karakterimiz karşı ataklarda da çok başarılı. Defender'ın etkili saldırı gücü sayesinde canavarlarla savaşabilirsiniz. Sorcerer karakteri özellikle buz ve ateş saldırıları için tasarlanmıştır. Cleric stilinin özelliklerinin benzerlerine sahiptir. Düşmanlarına Cleric gibi hızla saldırabilir. Kullandığı uzun asalar sayesinde düşmanlarına çok yaklaşmasına gerek yoktur.